Kaju kuru yemiş tezgahlarında en önemli yere sahiptir. Kaju fıstığı diğer fındıklara oranla düşük yağ içerir ve bu özelliğinden dolayı kalp sağlığı için oldukça faydalıdır. Peki her gün dört adet kaju yemenin vücuda nasıl fayda sağlayacağını biliyor musunuz? İşte kajunun daha önce duymadığınız inanılmaz faydaları. Cildiniz parlayacak. Kaju fıstığı cildiniz için yararlı olan mükemmel bir bakır ve antioksidan kaynağıdır. Antioksidanların yaşlanma belirtilerini azalttığı bilinmektedir. Bakırsa diğer enzimlerle birlikte cildinizin esnekliğini artırmaktan sorumlu olan kollajeni üretir. Daha az hastalanırsınız. Kaju fıstığı büyük bir çinko kaynağıdır ve bu kimyasal element bağışıklık sistemi hücrelerinin gelişimi, antioksidan enzimlerin üretimi ve genel olarak bağışıklık sisteminizin etkinliği için önemlidir. Kemikleri güçlendirir. Sadece bir avuç kaju, bakır için günlük değerin yaklaşık yüzde otuzunu ve magnezyum için yüzde yirmisini sağlar. Bakır, kemiklerinizin ve bağ dokularınızın gelişimini desteklerken, magnezyum vücudunuzun kalsiyumu emmesine yardımcı olur ve osteoporoz gelişme riskini azaltır. Gözleri korur. Kaju fıstığı, gözlerinizi sağlıklı tutmak için önemli olan antioksidanlar olan lutein ve zeaksantin bakımından zengindir. Günlük tüketilirse bu antioksidanlar iyi görüş sağlar ve çevreden alabileceğiniz enfeksiyonları uzak tutar. Migreni azaltır. Magnezyum eksikliği vücudun çeşitli yerlerinde artan kan basıncı, sık baş ağrıları ve ağrı gibi birçok sağlık sorunlarına yol açabilir. Düzenli olarak kaju yemek, uygun magnezyum dengesine sahip olmanızı ve sizin migrenden kurtulmanızı sağlar. Dişleri korur. Kaju fıstığındaki en inanılmaz bileşiklerden biri anakardik asitlerdir. Bu asitler diş çürümesine ve akneye neden olan gram pozitif bakterileri öldürebilirler. Daha enerjik hissedersiniz. Kaju fıstığı E, K, B altı, bakır, fosfor, çinko, magnezyum, demir ve selenyum vitaminleri de dahil olmak üzere bir dizi mineral ve vitamin içerir. Hepsi vücudumuzun düzgün çalışmasına yardımcı olmak için önemli roller oynamaktadır. Bu durumda metabolizma daha sağlıklı olur ve gün boyu enerjik hissedersiniz. Saçları parlatır. Kaju fıstığında bulunan bakır, saçınızı parlak ve güçlü tutacak ve ipeksi pürüzsüz bir doku sağlayacaktır. Bu kuru yemişler ayrıca melanin adı verilen bir pigment üretimini teşvik ettikleri için saçınızın rengini artırmanıza yardımcı olabilir. Kilo. Çoğu insan günlük olarak kuru yemiş yemenin kilo almaya neden olabileceğine inanıyor. Aslında bu doğru değil. Kaju fıstığı sağlıklı yağlar içerir ve içindeki magnezyum vücudunuzdaki yağ ve karbonhidrat metabolizmasını düzenlemek için gereklidir. Kaju fıstığını düzenli olarak tüketen insanlar daha hızlı kilo verirler ve obez olma riskini düşürürler. Bunun yanı sıra bu kuru yemişler çok besleyici olduklarından ve sizi uzun süre dolu tutabildiklerinden sizin için harika bir atıştırmalık olabilir.